Kurban Bayramı'na kısa süre kala vatandaşları kurbanlık telaşı sarmış durumda. Henüz Konya'da kurbanlık pazarları açılmamış olsa da çiftliklerde kurbanlıkların birçoğu çoktan satıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşlar kurban kesimi için sosyal mesafenin korunduğu, maskelerin takıldığı ve hijyen kurallarının uygulandığı yerleri tercih ediyor. Uzun yıllardır Konya'da hizmet veren Üstün Kardeşler Et ve Süt Entegre Tesisinde bu yılda Kurban Bayramı hazırlıkları bu çerçevede yapıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Üstün, Kurban Bayramı hazırlıklarını büyük ölçüde tamamladıklarını belirterek, Kars yaylalarında yetiştirdiğimiz hayvanlarımızı da getirdik, onların satışları da başladı. Geçen yıl salgın önlemlerine çok dikkat ettik. Şükürler olsun hiçbir müşterimiz sorun yaşamadı. Yine gerekli önlemlerimizi aldık, tedbirlerimizi bu yıl daha da arttırarak sürdüreceğiz, dedi.
Şu anda geçen sene olduğu gibi geçen sene çok dikkat ettik. Elhamdülillah hiçbir müşterimizden de işte koronadan dolayı bir rahatsızlandığını da duymadık. Buna da şükrediyoruz. Gene tedbirlerimizi aldık. Müşterilerimizi uyarıyoruz burada çok kalabalık gelmemeleri konusunda. Mümkün mertebe vekalet yöntemiyle, yani 7 kişilerse 5 kişilerse 1-2 kişi vekaletlerini bir kişide toplayıp buraya, yani ne kadar burada vatandaşı az bulundurursak ve ne kadar dikkat edersek o kadar iyi olur diye düşünüyoruz. Ama şu da var tabii, Konyalı hemşerilerimizin de buna biraz riayet etmeleri. Girişte işte geçen sene pandemi kurallarından dolayı ateş ölçmeler, işte içerideki yoğunluğu metrekare hesabından fazla almamak için elimizden gelenleri yaptık. Buna da bir nebze başarılı olduk ama bu sene daha dikkat edip daha düzenli yapmaya çalışacağız inşallah.
Üstün Kardeşler Konya'da hisseyle kurbanlık satışını başlatan işletmelerin başında geliyor. Kasım Üstün bu yılda hisse satışlarının sürdüğünü ifade etti.
3 grup hissemiz var. Şu hisseyi de şuradan aslında Konya'da ilk hisse yapanlardan biriyiz firma olarak. Şundan dolayı çıktı aslında bu. İşte ortak tamamlayamayan, eş arkadaş bulamayan arkadaşlara hisse yapıyoruz. 3 grup hissemiz var. Fiyat olarak fiyat aralıkları da 2000 ile 2650 TL arası. İşte hissedarları formu dolduruyoruz. Bayrama 3 gün kala hayvanları belli oluyor. Gelip hayvanlarını kontrol ediyorlar. İşte kapak atmış mı, diş atmış mı dediğimiz kilolar doğru mu? Kurban vasfı taşıyor mu? Bunları kontrol ettikten sonra bayramın birinci gününe randevu veriyoruz. Saat 10'da 11'de kesimhanemizde olun gibisinden. O saatte geliyorlar, hayvanlarını hissedarlar olarak birbirleriyle tanıştırıyoruz. Hayvanlarını kesiyoruz. Kestikten sonra işte kemiğinden ayırıyoruz. Kemikleri doğruyoruz. 7 eşit koluya böldükten sonra kura çekiyor müşterilerimiz. Kaçı çekti? 5 nolu poşet. 5 nolu koluyu alıp helallaşıp ayrılıyorlar.
Peki kurbanlık alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Kurban seçiminde önceliğin hayvanın yaşı olduğunu söyleyen Üstün Kardeşler Et ve Süt Entegre Tesisi Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Üstün, büyükbaş hayvanlarda 2 yaşını yani kapağını atmış olması şart. Dikkat edilmesi gereken bir husus da hayvanlarda bir uzvun eksik olmaması. Hayvanın herhangi bir uzvunda eksiklik var mı? Bacağında sakatlık, boynuzunda, kulağında veya gözünde herhangi bir akıntısı geliyor mu? Tüy yapısı nasıl, bunlara bakılması gerekiyor. Vatandaşlarımız kesimhaneyi mutlaka görmeli ve gerekli hijyenin sağlanıp sağlanmadığına bakmalı ifadelerini kullandı.
Müşterilerimiz, Konyalı hemşerilerimiz emin oldukları yerlerden aslında bir. İkincisi, yani şey olarak hep bu şekilde misal veriyorum ama bir cep telefonu aldığımızda internete giriyoruz. Özellikleri nedir, nasıldır, ne kadardır, nedir hepsini araştırıyoruz. Kurbanda da araştırsınlar. Kapak atma nasıl olur? İşte kurban vasfı taşıyan hayvanlar nasıl olur? Nasıl alınır gibisinden veya yanlarına bildik insanlar, yani bilen insanları alıp işletmelere gidip oralardan alsınlar. En önemlisi emin oldukları işletmelerden alsınlar. Dişi hayvanlarda da işte gebelik kontrolü diyeceğiz ama çoğu işletmede veteriner hekim olup olmaz. Bazı çoğu arkadaşlarımız veteriner hekim kontrolü yaptırıyor ama gene de biraz dikkat etsinler. Gebe hayvan bir de dişlerini kontrol etsinler. Kör topal olmasın, boynuzu kırık olmasın bu şekilde.
Kasım Üstün açıklamalarını Rabbim herkese kurban ibadetini sağlıklı bir şekilde yerine getirmeyi nasip etsin duasıyla bitirdi. Kurbanlık almak için tesislere gelen vatandaşlar da uzun yıllar Üstün Kardeşler Et ve Süt Entegre Tesisini tercih ettiklerini, bugüne kadar hiçbir sorunla karşılaşmadıklarını belirterek, geçen yıl koronavirüs salgını gölgesinde ilk Kurban Bayramı'nı yaşadık. Kurbanımız burada kesildi. Gerekli önlemlerin tamamı alınmıştı. Hiçbir sorun yaşamadık. Bu yılda yine Üstün Kardeşler kurbancılığı tercih ediyoruz. Allah kabul etsin, dedi.